Daha beş buçuk aylık olsa da Kovid on dokuza karşı azimle mücadele etti. on kişilik ailesiyle birlikte ulaştı başarıya. Şanlıurfa'da tedavi gören Semanur bebek, kentte Kovid on dokuzu yenen en küçük hasta olarak kayıtlara geçti. Semanur'la birlikte Kovid on dokuz teşhisi konan annesi ve dokuz kardeşi de sağlığına kavuştu.
Bütün aileyi e, şifa ile bugün itibariyle taburcu ettik. Beş buçuk aylık küçük hastamızı da taburcu ettik.
Semanur bebek, aile bireyleriyle hastane çalışanları tarafından alkışlarla evine uğurlandı. Aile onlarla ilgilenen sağlık emekçilerine tek tek teşekkür etti.
Burada kaldığımız sürece hemşireler, hastanemiz bizimle çok ilgilendi. Hepsine çok teşekkür ediyorum devletimize. Sağlıkla evimize gideceğiz inşallah. Hepsine teşekkür ediyorum.